Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Yanımda Enes var. Merhaba Enes.
İyiyim Emin abi.
Ne oldu ya? Bir şey oldu.
Ne oldu?
Hı, tamam. Hadi gel başlayalım. Arkadaşlar Roblox'ta ev yapımı da gelecek. Öldün mü Enes?
Hı.
Enes neredesin ya? Tozunu dumana kattın, öne mi gittin ya? Arkadaşlar Enes basıp gitti.
<laughs> Tamam bekliyorum hadi seni.
Aa düştüm ya.
Anam ben gidiyorum. Hemen beni görüyor musun sen?
Bekle de geleyim. Aa dur düştüm, topların oradayım. Arkadaşlar Enes geçti.
Evet.
Aa düştüm. Bundan sonra ev yapma videosu gelecek arkadaşlar. Şunun sesini biraz kısayım ben. Enes nereden gidiliyor?
İlk başta mısın? İlk başta fil, sonra ne lan o?
Ha dur.
Şu pembe şey ne?
Tamam bekle bir dur. Ne oldu? Sonra pembe şey mi inek mi?
Hemen pembe şey.
Pembe şey sonra
Sonra maymun.
Maymun. Tamam gidelim hadi. Zıpla. Zıpla.
O neydi kız?
<laughs> Ya öldüm bir anda.
Geçtim.
Oo Enes. Sen bu oyun bayağı iyi oynuyor musun ya? Geçtin beni. Ya öptürüyorum. Bir de böyle oynamayı deneyeceğim arkadaşlar. Ah! Enes sen bu oyunu çok iyi oynuyorsun herhalde. He?
O kadar da iyi oynamıyorum.
Niye? Niye? Bence güzel oynuyorsun. Habire <laughs> şurada zıplayamıyorum ya.
Dikkatlice zıplayacaksın Emirhan abi. Biz level 11'deyiz.
Hadi bu parkur bitirelim bu parkuru.
Emirhan abi o çok kolaydı ama.
Zıplama tuşuna bastım, basmadı ki. Bak basıyorum basmıyor.
Tekrar bas.
Bak.
Ver bir bana.
Bekle dur. Şunlar çıkıp durmasa.
He? Hı? Hı. Geldim.
Arkadaşlar Enes önden gidiyor, basıyor. Aa yine öldüm.
Bu dolu. Hı. Bu boş. Bu dolu. Emirhan abi ben sana oralarda bir taktik vereyim mi?
Ver.
Bak şöyle yapacaksın. Bir geri yap kafanı. Bak bir benim gibi yap. Bu dolu değil mi? Bak bundan geçilmiyor. Zar zor geçiliyor. Bundan da böyle. Yani bu dolu oluyor. Anladın mı?
Nasıl anlamadım ki.
Bak yani kafanı eğiyorsun ya. Öbüründe çok kolay geçer. Zor geçene şey boş oluyor. Ama zor geçen dolu oluyor.
Tamam sonra video dışı anlatırsın bana.
Tamam. Emirhan abi sen neredesin?
Buradayım. Aa zıplama tuşuna basıyorum. Burayı böyle oynayacağım.
Ben 18. bölümdeyim.
Sen daha orada mısın?
Hı hı. Buradayım ben.
Ben orayı geçtim çoktan.
Biraz sesli konuş da video da duysun.
Ben oraya geçtim çoktan.
Ben kaldım burayı. Ya düştüm ya. Geçtim de ayağa kaydı şeyim. Böyle bir böyle. Bir böyle. Bir böyle geçtim.
İlhan abi saat kaç?
Bilmiyorum, tabletten baksana. Aa düştüm.
Sen daha oralarda düşüyorsan buralarda ne yapacaksın acaba? Anam. Ben neden mosmor oldum?
Tak tak tak. Tak.
Ben aşama 24'teyim.
Nereden görüyorsun onu?
Şuradan. Sen kaçtasın bak.
16. Beni beklesene.
Tamam. 26'da mı?
He, orada bekle. Yavaşça geliyorum. Ya uf. Bu sefer de çok bekle, orada geliyorum.
Boyu bulamıyorum. Ben seni bekliyorum.
Enes şuraya geçsene.
Nereye ora?
Şuraya geç.
Sen ben de geçme. O seninki uzaylı gibi uçuyormuş. Hı. Allah'ım. Emrah abi geçiyorum.
Geç gel buraya.
Geçtim.
Tam buraya gel.
Ah be. Emrah abi sen ilerliyor musun?
Gel buradayım ben.
Ah be.
Hı. Orayı geçtim mi gerisi kolay bana göre. Zıplamıyor. Bak orası geçtim mi bana göre kolay. Allahu Ekber. Allah.
Arkadaşlar şu an Enes oynuyor. Ben geçemedim orayı.
Evet arkadaşlar.
Ev yapma oyununa girelim mi?
Arkadaşlar Emirhan abim. Ne?
Ev yapma oyununa.
Olur.
Bekle. Hadi gel oyuna girelim. Arkadaşlar ev yapma oyununa giriyoruz.
Oo. Şuraya ben bir geçeyim. Hı.
Arkadaşlar hemen ev yapma oyununa geçelim.
Şu an çekiliyor mu?
Evet. Arkadaşlar videomuz burada bitsin. Bir sonraki videoda ev yapma oyununu oynarız. Haydi görüşürüz arkadaşlar.